Benden cilt bakım rutini paylaşmamı bekleyen çok kişi var. Hangi serumları kullanıyorsunuz? Tonik sürmeli miyim? Hangi sırayla uygulamalıyım? Gibi sorularla sık sık karşılaşıyorum. Ama bugün size farklı bir perspektif sunmak istiyorum. Gerçekten sağlıklı bir cilt için asıl ihtiyacımız olan şey sadece dışarıdan sürünen ürünler değil, yaşam tarzımıza dahil ettiğimiz sağlıklı alışkanlıklar. Sabah rutini. Güne nasıl başlarsan cildin de öyle olur. Cildin sabahları ihtiyacı olan şey ağır ürünler değil, bedenin iyi çalışmasını sağlayacak alışkanlıklardır. Uyandığında yeterli su içmek cildinin ve organlarının sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. İyi bir kahvaltı yapmak cildin bariyerini destekleyen sağlıklı yağlar ve antioksidanlarla cildini içeriden besler. Güneş koruyucu sürmek cildini uzun vadede korumanın en etkili yoludur. Biraz hareket etmek veya derin nefes almak kan dolaşımını arttırarak cildinin daha canlı görünmesini sağlar. Gün içinde cildi gerçekten koruyan şeyler. Yeterli su içmek cildin susuz kalmasını engeller. Cilt kuruluğu genellikle içeriden gelir. Şeker ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak ciltte iltihaplanmayı azaltır ve akne gibi sorunları önlemeye yardımcı olur. Ekran başında uzun saatler geçirmekten kaçınmak hem göz çevresi sağlığına hem de genel yüz gerginliğine iyi gelir. Stres yönetimi kortizon seviyelerini düşürerek cildin sakin ve dengeli kalmasını sağlar. Akşam rutini. Cilt yenilenirken sen de dinlen. Uyumadan önce ağır ürünler yerine hafif ve temel bir nemlendirici kullanmak yeterlidir. Fazla ürün kullanmak her zaman daha iyi sonuç vermez. Ekran süresini azaltmak gece uyku kaliteni arttırarak cildin gece boyunca kendini yenilemesine yardımcı olur. Derin ve kaliteli uyku almak cilt hücrelerinin yenilenmesini hızlandırır. Gevşemek ve kendine zaman ayırmak sadece ruh haline değil cilt sağlığına da katkı sağlar. Bir rutin istiyorsanız işte gerçek rutin bu. Sağlıklı bir cilt sadece kullandığımız ürünlerle değil nasıl yaşadığımızla şekillenir. Dışarıdan sürdüğümüz şeylerden önce içeriden kendimize nasıl baktığımızı sorgulamalıyız. Peki sen günlük hayatında cildini desteklemek için neler yapıyorsun? Yorumlarda paylaşmayı unutma. Daha fazla sağlıklı yaşam ve cilt bilgisi için takipte kalın.